Şu bölümü sistem görüşü yapayım.
Evet, e, sevgili izleyiciler, Stratejist Gözüyle programımıza hoş geldiniz. Bugünden itibaren programımızı Orta Doğu uzmanı, araştırmacı yazar, stratejist, değerli üstad Sayın Ahmet Yılmaz ile birlikte sunacağız.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin ve dünyanın gündemini yorumlayacağız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Öncelikle siz değerli izleyicilerimizi en içten duygularımızla, sevgi ve saygılarımızla selamlıyoruz. Bugün ikincisini yaptığımız programımıza çok büyük ilgi olduğunu, sosyal medya aracılığıyla Türkiye ve dünyada yoğun izleme ve paylaşma olduğunu, aynı zamanda yüzlerce tebrik ve destek mesajları ve telefonlar aldığımızı, bir o kadar da gündeme dair sorular sorulduğunu, bizleri izleyen, tebrik eden, destek veren, sorularıyla katkı sunan tüm izleyicilerimize bir kez daha teşekkür ediyor. Programımıza başlıyoruz. Stratejist Gözüyle programımızda bugün seçimlere katılacak üç ittifakı, Cumhur İttifakı'nı, Millet İttifakı'nı ve Onur İttifakı'nı konuşacağız.
Hay hay Sayın.
USESAM Araştırma Şirketi'nin yaptığı kapsamlı anket sonuçlarını da sonuçlarından da yola çıkarak analizlerimizi ve yorumlarımızı siz değerli izleyicilerimizle ve kamuoyuyla paylaşacağız. USESAM Araştırma Şirketi'nin araştırmalarından yola çıkarak ben Türkiye'de bu sene içerisinde, bu sene Kasım iki bin yirmi bir veyahut Mart iki bin yirmi içerisinde gibi bir erken genel seçim olacağını büyük bir,
yirmi Mart yirmi iki gibi.
evet, Mart, Kasım iki bin yirmi bir bu sene,
yirmi dediniz. Mart yirmi iki.
Mart iki bin yirmi iki gibi bir erken genel seçim olacağını büyük bir ihtimalle tahmin ediyorum. Buradan da yola çıkarak sohbetimize başlayalım.
Evet, e, siz değerli Üstad, mevcut ittifakları değerlendirirsek, Cumhur İttifakı'nı, Millet İttifakı'nı ve onların bileşenlerini ve e, Onur İttifakı'nı değerlendirirsek ne dersiniz? Bu konudaki sizin bir e, ittifakları teker teker de masaya yatırarak e, değerlendirmelerinizi almak isterim.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sizin ciddi araştırmalarınızın yanında bu bilgiler sizde mevcuttur ama biz de görüşümüzü arz edelim. Türkiye uzun yıllardır bir kaos içindedir.
Evet.
Yani kaostan kastımız siyasi kaos.
Evet.
Yoksa diğerlerine artık şey yapmak istemiyorum. Bu siyasi kaos nedir? Ve nasıl ittifak olunacak bu kaosla? Şimdi muhafazakar denilen bir kitlemiz var.
Evet.
Ve Türkiye'de çoğunlukla onların oyları iktidarları belirlemektedir.
Evet.
E bu muhafazakarların siyasi düşüncesi nasıl? Bakıyoruz, inceliyoruz. Muhafazakarlığın siyasi düşüncesi Hayek'in, von Hayek'in serbest piyasa ekonomisi görüşü. Yani bugünkü piyasa ekonomisi görüşü.
Evet.
Daha doğrusu Batı'nın emperyal devletlerinin uyguladıkları modelin kendisi. Ama söylem olarak biz muhafazakarız derler. Yani bir yerde geleneklerine de bağlı olduklarını iddia etmiş olurlar ama yönetim biçimi tamamen Batı'daki emperyal devletlerin getirdiği modeldir. Peki buna karşılık diğer partilerin durumu nedir? Muhafazakar olmayanların. Onlar da muhafazakarlık değerlerini bilim adı altında, medeniyet adı altında inkar etmek suretiyle Batı'nın hem bugünkü aynı sistemini kabul ederler ama bu milletin o değerlerini de inkar etmek suretiyle bir siyaset güttüklerini zannederler. Şimdi sonuç ne oluyor? Aynı sisteme talip iki ayrı grup var ama kendilerini siyasi bir teori üretmiş gibi piyasaya sunan sanki partiler var.
E böyle olduğu zaman ittifak ne hal almış oluyor? Bir fikri iktidar olma düşüncesinden doğmuyor. Sadece çıkarların kullanmasıyla iktidar olabilmenin yollarını arayan bir ittifak arayışıdır. Şimdi böyle bir ittifak arayışında artık ilkeler söz konusu olmuyor.
Evet.
Yani milliyetçiyim diyen bir İYİ Parti fevkalade kötü şartlar altında Türkiye'ye her türlü sıkıntıyı getirip içine sokan P K K ve yandaşlarının destekledikleri partilerle işbirliği yapmak için gittiler, görüştüler ve belediyelerde de onların nasıl çalışacaklarıyla, kendileriyle nasıl işbirliği yapacaklarını tespit ettiler ve onlar oylarıyla bir şeyler almaya çalıştılar ve onu da büyük bir övünç meselesi yaptılar. E bu arada mevcut iktidar olan A K P olarak düşünürsek, e o da bir zamanlar işte her türlü söylemiyle Devlet Bahçeli Bey'in aleyhinde konuşmalar olmasına rağmen, Bahçeli Bey'in de onun aleyhinde olmasına rağmen bu söylemlerin hepsi unutuldu. İkisi de şimdi bir ittifak oluşturmak suretiyle de iktidara gelmenin yollarını arıyorlar. E halk ne yapıyor? Bunları gördüğü için de ciddi bir bunalım içerisinde, ciddi bir arayış içerisinde, ciddi bir stres içerisinde sessiz duruşuyla esasında zaten eylemini de gösteriyor. Bu sessizlik onun eylemidir. İşte buradan çıkış için, bu ülkenin geleceği için bir fikri harekete ihtiyaç doğuyor. Bugüne kadar bunu ortaya koyan siyasi bir parti ortaya pek çıkmadı. İşin açıkçasını söylemek lazım. Yani ne Yeni Parti, ne C H P, ne A K P, ne bilmem ANAP, Demirel, hiçbirisi yeni bir siyasi oluşum meydana getirmediler. Mevcut Batı'nın sistemini de eleştiren, solun da bazı kurallarını eleştiren ama ülkenin milli yapısına uygun bir fikri düzey, bir teorik düzey getiren bir parti kuramadıkları için bu boşluğu millete yaşattılar. Bugün benim izlediğim kadarıyla Onur Hareketi diye bir hareket var ve bir sentezden hareket ediyor. İşte esas ittifak budur. Çünkü o sentez milletle olan ittifakın kendisi olmuş oluyor.
Evet.
Çıkarlara dayalı koltuk için bir halkı manipüle eden yapı değil.
Şimdilik söyleyeceğim bu Sayın Başkan.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum. Şimdi e, AK Parti'nin on dokuz yıldan beri ülkeyi e, yönettiğini biliyoruz. Bunun da dayanağının muhalefetin e, vatandaşa, halka bir alternatif oluşturamamasına, e, önüne, vatandaşın önüne bir plan projeyle çıkamamasına e, bağlıyorum ben. <clears throat> Dolayısıyla burada Tayyip Bey'in ve AK Parti'nin on dokuz yıla varan iktidarının e, kendilerinin başarısından ziyade muhalefetin muhalefet yapamamasına bağlıyorum.
Evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Efendim tespitiniz çok doğru. Yani bugün muhalefetin söylemlerini alıp bir kategorik olarak incelersek karşımızda şunu görüyoruz. Sayın Reis-i Cumhur Tayyip Erdoğan Bey bir cümle söyleyecek. Muhalefet partileri de bu cümlenin cümleyi alıp on beş yirmi gün onun üzerinde konuşacaklar.
Evet.
Yani onlar bir fikir üretip insanların karşısına çıkmaktan ziyade Tayyip Bey'in ayda bir, on beş günde bir onlara attığı bir cümleyle onu eleştirmek suretiyle muhalefet ettiklerini zannediyorlar ve gündemi de Tayyip Erdoğan Bey belirliyor.
Evet, e, buradan da yola çıkarak şimdi e, doğa gereği, yaratılış gereği her insan doğuyor, yaşıyor, zamanı gelince ölüyor. Dolayısıyla e, siyaset anlamıyla baktığımızda da iktidarların da bir başlangıcı, bir e, deyim yerindeyse altın çağları, sonra e, yıpranmalarıyla, icraatlarının yetersizliğiyle e, tekrar iktidar sahnesinden çekildiğini görüyoruz. Dolayısıyla ben e, Cumhur İttifakı'nın da e, AK Parti'nin de artık e, bu bağlamda e, bu parlayışının, yükselişinin e, sizin biraz önce vurguladığınız e, ölçekte e, milleti toparlayacak, milletin önüne alternatif koyacak, plan proje koyacak, e, ufuklar açabilecek siyasi oluşumların çıkmasıyla birlikte e, siyaset sahnesinden de çekileceğini e, düşünüyorum ben. E, dolayısıyla Zaten diğer taraftan Saadet Partisi ile görüşmeler. Zaten e, AK Parti iktidarını e, belirleyen kuruculara baktığımızda e, Sayın e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, Abdullah Gül'ün, Ali Babacan'ın, Abdülatif Şener'in, Bülent Arınç'ın bu e, milli görüş e, geleneğinden geldiklerini, bugün e, Saadet Partisi'nin savunmuş olduğu ama aynı zamanda da marjinal duruma düşerek yüzde bir bandında böyle gidip geldiğini, bundan sonraki süreçte de iktidar oldukları için AK Parti aracılığıyla daha iktidar olma gibi bir imkan olanaklarında olmayacağını söyleyebiliriz Saadet Partisi'nin. Dolayısıyla diğer taraftan neden iktidar olunamayacak? Oraya da bir cümleyle açayım.
Tabii tabii.
Şimdi artık bütün araştırmalarımızda, bütün araştırmalarımızda ben Türkiye'yi gezen, il il, ilçe ilçe, bölge bölge gezen on binlerce <coughs> toplum önleriyle, S T K'larla, iş dünyasıyla bir araya gelmiş, konuşmuş bir araştırmacı gözüyle de bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani öteleştirme dilini, ayrıştırma dilini, yok sayma dilini, senlik benlik dilini kullanan, dini e, siyasete alet ederek kullanan, aynı zamanda etnik Türk milliyetçiliğini, etnik Kürt milliyetçiliğini, Atatürk'ü, mezhepçiliği kullanan siyasi akımların e, önümüzdeki süreçte siyasi arenadan da bir şekilde e, tasfiye edileceğini e, gözlemliyorum, görüyorum.
Evet.
Bu bağlamda e, artık e, vatandaş e, birlik istiyor. Yarınlarla ilgili hayaller kurabilecek, bu ülkede öteleştirmeden, yok saymadan, olduğu gibi birbirini kabul eden e, bir ve bu ekonomik anlamda, siyaset anlamında, adalet anlamında, eğitim anlamında her alanda toplumun, gençlerin önünü açacak yepyeni söylemler, yepyeni fikirler ışığında iktidarın değişeceğini görüyorum ben. Bu konuda sizin fikrinizi alayım.
Efendim, tespitiniz o kadar e, net ki. Şimdi bakın, AK Parti Milli görüş gömleğini çıkardım ben deme diyen bir söylemle kurulmuştur.
Evet.
Yani milli görüş gömleğini çıkardım demek rahmetli Erbakan Hoca'nın milli devlet, adil devlet söyleminden ayrılmış, bugünkü yani o günkü Batı düşüncesinin, yani daha doğrusu serbest piyasacı söylemin partisiyim ben dedi. Çünkü Türk halkı siyasi düşünceleri çok tehlikeli gördüğü zaman oraya yanaşmıyor. Yani işte rejim acaba bir rahatsız mı olur? Bir şey mi olur? Yani yeni fikirlere biraz zor alıştığı için zamana ihtiyaç kalıyor. Bu nedenle de Erbakan Hoca iktidara ulaşamıyordu. Çünkü marjinal söylemleri vardı. Bunu, bu hareketi, AK Parti hareketini başlatanlar ne yaptılar? Gördüler ve o milli gönlü, milli görüş gömleğini çıkardık demek suretiyle bugünkü sistemi kabul ettiler. E bugün niye yıprandılar? İşte iletişim çağının getirdiği özelliklerden biri bu oldu. iki bin yılından iki bin yirmi yılına geldiğimiz, geldiğimiz bu yirmi yıl içerisinde artık dünyadaki halk kitleleri de bilgi düzeylerini yükseltti. Dolayısıyla dünyada ciddi bir arayış var. Bu Batı'da da böyledir. Amerika'da da böyle. Yeni arayışlar var. Hatta dünyanın çok kutupluluğa gidişi var.
Evet.
Bu arayış içerisinde olan bütün dünyanın halklarının Türkiye'deki yansımasını yok saymak mümkün değil. Türk milleti de artık bu arayışı, o çok kutupluluğu daha egemen ve özgür iradesiyle karar veren, ulus devletin bağımsızlığını öne çıkaran bir devlet yapısı arar hale geldiler. Çünkü Batı'nın dünyaya getirmiş olduğu tek kutuplu bir yapı, devleti egemenlik yetkilerini kullanma gücünü zayıflatan bir yapı oldu.
Evet.
Ve dolayısıyla bütün dünya devletlerindeki bu hareket Türkiye'de de başlamış oldu ve A K P de o yirmi yıllık süre sonundaki bu değişime ayak uyduramadığı için millet artık ondan vazgeçme eğilimine girdi ve yeni bir akım istiyor. Dediğiniz bu yönüyle doğru bir tespittir. A K P de ciddi bir şekilde yıpranmıştır ve yeni bir arayış bu milletin ruhunda artık kök salmaya başlamıştır.
Evet.
E, bu bağlamda e, ben de araştırmalarımda, saha çalışmalarımda e, Onur Hareketi'nin e, büyük bir atılım içerisinde olduğunu ve ülkenin geleceğinde söz sahibi olacak, bu ülkeyi yönetecek bir e, çabayla, gayretle, e, plan ve projeleriyle yol aldığını görüyorum. Bunu da e, paylaşmış olayım burada. Diğer taraftan e, şöyle diyebilir miyiz? E, biliyorsunuz kapitalizm, komünizm ve liberalizm. Bu üç akım e, yüz yılı aşkındır. E, dünya, dünya tarafından, e, devletler tarafından veyahut da milletler tarafından devletleri yönetiliyor. Yani e, bu her üç akımın da e, insan doğasına, insan fıtratına uygun olmadığını ben e, bu akımlardan ziyade insan odaklı, birey odaklı, e, düşünce ve fikir odaklı, insanların inançlarını, fikirlerini özgürce yaşayabileceklerini, birbirlerini oldukları gibi kabul edebilecekleri bir e, dördüncü bir akıma doğru da sanki evriliyoruz.
Evet, evet. Yani çok netleşti artık bu. Bu dediğimiz sistem temel olarak emperyal devletlerin kar amaçlı bir ideolojisine dayanan serbest piyasa modelidir.
Evet.
Yani daha önce kapitalizm adı altında işte üretim ekonomisiyle ilgiliydi. Şimdi piyasa ekonomisi haline gelip paranın bankacılık ve ticari hayattan ayrılmasıyla yeni bir sömürü hayatı meydana getirdiği bir yönetim biçimi dünyaya dayatılmıştır.
Evet.
Dolayısıyla ne oldu? Bu fikri yapının insan yapısıyla örtüşmediğini artık e, toplum anlamış oldu. Yani daha açık bir ifadeyle söylersek postmodernizm denilen bir akım meydana geldi ve bu artık bilimin göreceli olduğunu, bilimin bir maddeyi inceleyen bir disiplin olduğunu, insanın sadece madde olmadığını, insanın bir kültürel hayatı olduğunu, bu kültürel hayatı nedeniyle e, bu batıcı, bu işte e, serbest piyasacı modelin insana değer vermediğini, insanı bireyleştirmek suretiyle egolaştırdığını, daha net söylemek gerekirse serbest piyasa demek rekabet demek. Peki rekabet nedir? Egodur. Yani başka hiçbir şey değildir yani.
Evet. Yani e, buyurun, buyurun.
Pardon, bir burayı bir bağlamak istiyorum. Şimdi bu sistem artık dijital dünyada ve Bugünkü iletişim araçlarına, ağ toplumu kanalıyla, yani internet kanalıyla insanların düşünce yapılarının gelişmesine neden oldu bugünkü e, bu bilişim teknolojileri ve dolayısıyla artık Batı'dan üretilmiş olan gerek komünist sistem, gerek işte serbest piyasacı sistem, emperyal sistem sallandı. Ve bunun karşılığında da artık dünya devletleri hakikaten çok ciddi, çok kutuplu dünyaya gitmek çalışmasını sürdürüyorlar, sürdürüyorlar ve bütün Avrupa'da da çok ciddi şekilde ayaklanmalar var. Bunları gayet net görüyoruz yani.
Evet. Şimdi e, bir tarafta biraz önce e, bahsettik, milli görüş geleneğinin yirmi yıldan beri iktidarda olduğunu ama gelmiş olduğumuz noktada ekonominin, işsizliğin, yani ülkenin çok zor durumda olduğunu da araştırmalarımızda görüyoruz.
Evet.
E, bu bağlamda e, mevcut ittifakların, e, Cumhur İttifakı'nın da e, arayış içerisinde yeni ittifakına e, yeni e, partiler katma çalışmaları, işte Saadet Partisi ile görüşmeleri, e, Demokratik Sol Parti ile görüşmeleri, Demokrat Partisi ile görüşmeleri, bunları kendi bünyelerine e, katma çalışmaları. Diğer taraftan e, bunların da e, bir yerde e, çaresizliğinin bir göstergesi olarak da e, görmek gerekiyor.
E gayet tabii.
Diğer taraftan Millet İttifakı'na bakalım. Millet İttifakı da e, AK Parti'den ayrılmış e, bir iki partiyle, e, İyi Parti ile, Saadet Partisi ile e, arkasını onlara dayayarak, yani Millet İttifakı'na dayayarak e, kendilerinin tek başlarına iktidar olamayacaklarına inanmış. E, biz anca e, birlikte bir şeyler yapabiliriz e, hayallerini de canlı tutarak e, yerlerini, konumlarını koruduğunu görüyoruz. Bugün İyi Parti'nin konumuna bakalım. Ben e, İyi Parti'nin, İyi Parti'ye oy veren seçmenlerin yüzde altı gibi bir kesimi sandığa gitmeyen, kararsız olan, kendilerine Atatürk milliyetçisiyim diyen bir kesimin İyi Parti'nin, Meral Hanım'ın ülkücülük ve milliyetçilik, Atatürkçülük söylemlerini de <clears throat> göz önüne alarak bunlar bizim düşüncemize, fikrimize daha yakındır gibi düşündükleri için İYİ Parti'de il ve ilçelerde görev aldıklarını, yine aynı şekilde yüzde iki, iki buçuk bir Atatürkçü, C H P'ci kesim, C H P'ye oy veren kesim, C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun politikalarından, muhalefetinden memnun olmayan kesimin de İYİ Parti'ye bu şekilde gittiğini, yani toplamda da yüzde on barajını C H P seçmeninin bir yerde destekleriyle aldığını görüyoruz. Diğer taraftan AK Parti'den, M H P'den büyük kitlelerle oy alacağını düşünen İYİ Parti'nin ne AK Parti'den ne de M H P'den oy alamadığını da gördük. Dolayısıyla daha kuruluş aşamasında fikri savrulmalar içerisinde olması da bunun net bir göstergesidir.
Evet.
Yani milliyetçi, ülkücü bir idealle yola çıkıyorlar ama gün geçmiyor ki değişik fikirlere, değişik akımlara kendilerini kaptırmasınlar. Bir sosyal demokrat oluyorlar, bir Atatürkçü oluyorlar, bir milliyetçi oluyorlar, bir liberal oluyorlar. Yani e, bu fikri savrulmada nerede durdukları, ne, hangi ideolojiye sahip oldukları, bir tarafta e, Selahattin Demirtaş'la kahvaltıyı savunuyorlar. Bir tarafta İYİ Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı e, Yavuz Ağaoğlu İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlar Selahattin Demirtaş'la ilgili derhal uygulansın, serbest bırakılsın deniliyor. İşte İYİ Parti'nin e, kuruluş aşamasındaki e, o değerli kurucularının da bu fikri savrulmadan dolayı İYİ Parti'den çok sert eleştirilerle ayrıldıklarını görüyoruz.
Evet.
Yine Ümit Özdağ'ın e, Fethullah'la birlikte hareket edildiğini, bir il, il başkanlığının, İstanbul İl Başkanlığı'nın e, bu cenahtan geldiğini, aynı zamanda e, Saadet Partisi, İYİ Parti, H D P ve C H P'nin ortaklaşa bir anayasa çalışması içerisinde olduğunu söylemesi, e, bardağa taşıran deyim yerindeyse İYİ Parti'nin e, o fikri savrulmasını da net ortaya koyan e, bir çizgi olduğunu görüyoruz. O kırılmanın da İYİ Parti'nin kırılma noktasının da yerel seçimler olduğunu görüyoruz. Yerel seçimlerde e, bir tarafta Kandil destekli, Kandil destekli e, Millet İttifakı'nın adaylarına oy veren bir akım, Bir taraftan da kendilerine milliyetçi, ülkücü diyen bir takımın aynı adaylarda buluşması vatandaş tarafından bu net bir şekilde görülüyor.
Evet.
Yani Meral Hanım'ın hırsının aklının önüne geçerek kazanmak için her şeyi mübah olarak gördüğü bir gerçeğini de e, biliyoruz.
Efendim burada şunu söyleyebiliriz yani. Şimdi bir Amerika'yı bir gözle, gözlemleyerek bir düşüncesi geliştirecek olursak, şimdi Amerika'da bir cumhuriyetçiler var, bir demokratlar var. Peki ikisinin arasında ne fark var? Sistem tek.
Evet.
Ama işte iki tane, biri de, de, demokrat, biri cumhuriyetçi olan parti var. Ne yapılıyor? Halk manipüle ediliyor. İkisinin de fikri aynı. Amerikan sistemi tek. Hatta siyasi partilerden daha çok kurumlar yönetir Amerika'yı. Ama halka giderken siyasi farklılıklar varmış gibi seçime gidiliyor. Şimdi Türkiye'de de aynı konum var. Sistem tek. Bu tek olan sisteme alternatif üretmiş parti yok. E ne yapacaklar? Halka bir ton yalan konuşacaklar. Bir ton manipüle edici düşünceler ortaya atacaklar. İşte yalandan ben Türkçüyüm yok, dinciyim yok, milliyetçiyim yok, ülkücüyüm diyecek. Öbürü ben işte sosyal demokratım diyecek, şuydur budur diyecek.